Da beraber günüm geçiyorum dediğim videonun ikinci bölümü. Oha.
Emin misin sen burada düşman olduğuna ya?
Vallahi gördüm abi, sıkıyordu şu an. Bir dakika abi, bir dakika bakalım bir bakalım. Bir bakmaktan zarar gelmez, bir bakalım. Yoksa gideriz.
Tamam kardeşim. Nerede bu adam? Oo, adam burada ama hareket etmiyor kardeşim. Ne yapalım? Lan adam burada burada. Başka yere bakma ha, burada burada. <laughs> Körsün ya kardeşim.
Ya ben de ne bileyim abi, adamın üzerinden atlamışım, adam burada diyorsun bana.
Ne yapalım kardeşim bu adamı şimdi? A F K ya şu an kesin bizim ismimizi gördü ve kaçtı, korktu.
Abi gel adama yastık savaşı yapalım. Bir sen vur yastıkla, bir ben vurayım.
Tamam kardeşim yapalım, canın sağ olsun ya. Başla o zaman yastık savaşıyla.
Abi çok eğlenceli, çok eğlenceli. Sabah kadar oynayalım abi. Ne yaptın ya? Aa, Estuci Tati.
Kardeşim yeter artık, oynamayalım ya. Oyuna mı girdik, eğlencesine mi girdik belli değil.
Kötüsün abi, sen çok kötüsün. Oynuyorduk ve sen bozdun bunu. Ben seninle ilk defa oyun bulmuş oynuyordum. Eğleniyordum abi. Sen benim eğlencemi aldın. Benim böyle bir abim yok. Hadi görüşürüz.
Kardeşim şaka yapıyorsun. Gel buraya.
Gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim. Onu vurmasaydın gelir.
Kardeşim şaka yapıyorsun. Özür dilerim kardeşim.
Gelmeyeceğim.
Gel vallahi gel, tamam.
Gelmeyeceğim.
Emin misin sen?
İki gelirse sana araba alıyorum.
Ne?
Hayırlı uğurlu olsun şimdiden sana çok güzel yirmi dokuzuncu el bir araba. Arabanı getiriyorum. Buraya nasıl sığacak bilmiyorum ama çok büyük. Gözlerini kapatabilirsin. Araban da geldi, açma. Derin arabanı görebilirsin. Evet, bu araba tam sana layık çünkü minicik minicik bir insan olduğu için anca sığarsın. Hayırlı uğurlu olsun, şöyle takdim edeyim. Güle güle kullan.
Arda abi üç gelirse benim de sana bir sürprizim var. Gözünü kapat. Eline kapat.
Bir dakika bir dakika bir dur, duyuru yapacağım. Abone oldunuz mu? Teşekkür ederim. Abone olursanız derine gerçek arabayı alıyorum.
Şimdi eline vereceğim. Tahmin edeceksin.
Getirdiğin şeyi mi tahmin edeceğim?
Evet.
Bu ne lan? Ha, bu ne? Kirpi mi aldın? Bu ne aldın lan bunu? Diken diken bu ne böyle? Silah mı ne bu?
Hayır.
Derin bu ne?
Ya oyuncak bilmiyorum ne olduğunu.
Bilmediğin şeyi niye alıyorsun o zaman geri?
Hayır.
Ne, ben araba aldım diye sen de bana şey mi alıyorsun?
Gemi.
Gemi.
Evet.
Yok uçak derin. Bak.
Aa.
Hayatım çok acelemiz var. Bize hızlıca dolaptan bir şeyler ver. Tamam o zaman dolaba bir bakalım neler varmış. Ben pizza isterim. Ben pizza isterim. Hayır Bozok, pizza falan yok. Annem dedi değil mi Bozok pizza yemesin diye? Aa niye ben bir şey diyeyim? Zaten ben pizza yemekten pizzaya dönmüşüm. Hep babanın icatları bunlar. Sporcu zannediyor ya kendini. Bozok pizza mı aldın sen eline?
Vallahi bir şey almadım. Görebiliyorum Bozok, görebiliyorum. Tamam ya, bıraktım, süt içeyim gene. Hayatım çok acelemiz var, bize hız...
Etkinliğe buraya atladığımızda Allah'tan silahı hemen almıştım. Bu garibim de silahın mermilerini yumrukla püskürtmeye çalışıyor. Bunu baydıktan sonra sağdan da ses duydum. Baktığımda Toprak kardeşim bayılmış.
Ailem zaten evleniyor. Onlara yüzüğü teslim etmem lazım. Bekle ne?
Üzgünüm hayatım ama onların evlenmesine izin veremem.
Bu nedir Vin?
Anneni seviyorum. O onunla olamaz.
Bu senin vereceğin bir karar değil.
Hey çocuk, o sıkıcı turuncudan daha havalı bir baba olabilirim.
Sıkıcı babamdan daha havalısı yok.
Bana annenle evlenmeme izin ver. Sana haksız olduğunu kanıtlayayım.
Ondan uzak dur. Gel buraya küçük balık. O şeyi benden uzak tut.
Seni yakaladıktan sonra daha büyük bir balık yakalamak için yem olarak kullanacağım. Ha, canım baban. Aman Allah'ım.
Korkma, sadece küçük bir kıvılcım.
Torun gönderdiği bir kıvılcım mı?
Abartma. Annen için hissettiğim aynı kıvılcım bu.
Oh, o zaman göre sor. Burası senin son durağın tatlım. Sadece ebeveynlerinle evlenince ayrılacaksın.
Bunu tutun.
Neden sadece birini seçmelisin?
Hayal kurma.
Gerçekten mi? Hiçbiri seni durdurmayı başaramadı mı? Sen de yapmayacaksın. Hiçbir şey yapmıyorum. Buradan çıkmayan sensin. Yakaladım.
Onlar orada ama ben çok uzaktayım.
Bebek Pinky'nin yüzüğü zamanında teslim etmesine yardım etmeyi severim.
Eyvah, sonunda zamanında yetişip yetişemeyeceğime emin değilim. Ailem zaten ev...
Arkadaş...
Kim o? Ne?
Abi alan dışındayım, sana zahmet bana doğru gelsene ya can. Aa öldüm abi. Gel gel abi, sana zahmet lütfen gel canım abim ya. Ben seni çok severim. Ben sana asla bot demem. Biliyorsun abi, ben seni çok severim abi.
Halloween hemen burada.
Hı hı, çok seviyorsun. Yok.
Granny sen su mu güreşiyorsunuz oğlum, bu ne? Tövbe bismillah, koşarken ev titriyor oğlum. Lan bir yavaş duvara içeceksin oğlum, sakin ol ya. Herhalde on çocuk birden doğuracaksın. Az siktir ki obez ha. Cips yemeyin dedim size. Lan sen doymadın şimdi beni mi yemeye çalışıyorsun lan? Oğlum bir siktirin gidin ya. Kıtlıkta mı yaşıyorsunuz oğlum siz? Göbeklerinin içinde anasını satayım beş kişilik aile geçiniyor. Ya benim telefonum nerede? Ambulansı arayın bunları götürsünler ya. Az siktir dinozor yavrusu gelmiş. Bak sakın gelme, nefessizlikten ölürsün. Ya oğlum sen hiç misin, orayı nasıl kırdın? Granny sen su mu güreşiyorsun?
Tung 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 Sahur gerçek hayatta çocukla fotoğraf çekiliyor. Şuna bakın, gerçekten inanılmaz ve polisler aldı Tung Tung Sahur'u götürüyor. Neden Tung Tung'u götürüyorlar arkadaşlar? Kelepçe falan taktılar arkadaşlar, ne oluyor? Arabaya falan bindirdiler. Tung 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 Sahur'u sizce neden tutukladılar? Tung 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 Sahur masum diyenler kırmızı butondan kanala abone olsun. Tung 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 Sahur gel. Tung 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 Sahur.
Abone ol.
Arkadaşlar bugün otomatik eşleşmeden gelenlere aşk nedir diye soru soracağız. Yağmur, aşk nedir sence?
Hiçbir şey.
Oha, çok açıklayıcı bir cevaptı. Bir numara kanka, aşk nedir sence?
Abi sevgi demek.
Yalan ve ihanetin eş anlamlısı.
İki numara, aşk ne demek sence kanka?
Aşk ne demek? <clears throat> Ben nasıl açıklasam bilemedim ki ya. Şimdi aşk ne demek? Mesela...
Kral hadi konuş artık. İki numara kanka, aşk ne demektir sence?
Oruç zamanı yemek demek.
Vallahi çok mantıklıydı bak. Dur neymiş adı ha? Buse, aşk ne demektir?
Hikayenin sonunda kızın üzüldüğü şeydir.
Bir şey diyeceğim, biz erkekler üzülmüyor muyuz yani? İki numara, aşk nedir kanka?
Oğlum aşk dediğin platin saçlı sarışın.
Arkadaşlar bugün otomatik...
Zehir kardeşim, şu an süremiz sekiz dakika otuz saniye yazıyor. Eğer bir dakika içerisinde beni bir defa vurabilirsen senin için R P videosu çekeceğim. Hadi bakalım.
Bir dakika içerisinde seni vurursam.
Evet evet hadi başladı, hadi gelme. Oha. Oğlum on saniye, on saniye. Hadi hadi salalım arkadaşlar. Kardeşim ama ben sana ateş etmedim.
üç yüz seksen beş abi.
Tamam canım, senin zaten R P'n açık olduğu için sen onu dilediğin gibi artık kullanabilirsin. Güle güle kullan abicim.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim abi.
Rica ederim kardeşim, kendine dikkat et. Zehir kardeşim şu an...
Bugün Akinator'a cappuccino assassino'yu soruyorum. Karakterin bir hayvan mı? Hayır. Bir kahve. Karakterin saçı var mı? Ee, yok. Hayır. Yok. İki bacak üzerinde mi yürümekte? Evet. iki bacak üzerinde yürümekte. Karakterin kahverengi mi? Yani siyah beyaz arası. Herhalde değil. Karakterin bir vampir mi? Değil. Karakterin insan yer mi? Hayır. Karakterin bir kadın da değil. Erkek. Karakterin bir oyun karakteri mi? Değil. Abi bilemiyor mu lan yoksa? Karakterin kılıç kullanır mı? Oğlum nasıl bilebilirsin? Kılıç ile mi savaşmakta? Evet. İtalya ile bir bağlantısı var mı? Ya şaka yapıyorsun ya. Evet var. Karakterin havalı mı? Abi bilecek. Bu arada bir sonraki videoda hangisini soralım? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bilemeyeceği bir şey lazım bize artık. Evet. Karakterin tek çocuk mu? Yani bilmiyorum, herhalde değil. Karakterin iki gözü var mı? Var. Karakterin kafesi var mı? Evet var. Kırık kılıç kullanıyor mu? Evet sormuştuk. Cappuccino Assassino. Oğlum nasıl bildi? Bunun bilemeyeceği bir şey var mı ya? Bugün Akinator...
Bu çocuk bir kişinin geçmiş yaşamını gösterebilen bir gözlük bulmuştu. Gözlükleri takarak sokakta yürürken...
He's stronger.
Oğlum bezim bitmiş, gidelim bez alalım lan.
Gözlüğünü tak.
Zing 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 latte.
Kanka bize ortak bir ev yapsana. Tamamdır, hemen yapıyorum ben. Neyse yarın görüşürüz. Bitti kanka. Bu ne şimdi? Ev. Nasıl yani? Ev. Tamam da benim zihinsel sorunlarım olmasa buna ev demem. Sence yok mu? Doğru diyorsun da bunun eve benzeyen bir yanı yok ki. Bal gibi de var. Evin de kapısı var, bunun da kapısı var. Bu fazla eve benzemiyor ama hadi neyse. Bu arada bunu kaç saatte yaptın? Ne saati? Ben bunu iki buçuk yılda yaptım. He, ben de mister Beast'im. Abi fotoğraf çekin. Kanka bize ortak bir ev...
Ulan Burak yalanın batsın. Yalancı. Kapı.
Nereye geldim ben? iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nı kazanan... iki bin yirmi iki Dünya Kupası mı? Vay be, Messi kazanmıştı. Fransa'nın oluyor sayın seyirciler. Fransa mı? Ama Arjantin kazanmıştı. Arjantin'in kadrosuna bakmalıyım. Messi yok kadroda. Kesin futbolu bıraktı. Ama neden?
Bekle geliyor.
Büyüme hormonu eksikliği. bin dokuz yüz doksan yedi. Beni bin dokuz yüz doksan yedi yılına ışınla. Hah, geldim. Hocam herkes boyumla dalga geçiyor. Boyum da uzamıyor. Futbolu bırakacağım. Hayır Messi, bırakma. Sen de kimsin? Boş ver benim kim olduğumu. Bak Messi, hayat zorluklara dayanabilenleri seçer. Sen ileride çok iyi bir futbolcu olacaksın. Boyun da uzayacak.